Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni aldığımız oyun evini tanıtacağım. Kartonu şu şekilde. Tabii ki biz bunu açtık size göstermek için. İçerisinden çıkan parçalar da böyle. Aynası, klozeti, kartondan yapılmış bir dolabı, iki tane küçük bebek, şöyle küveti, yatağı, böyle katlanabilir evi ve üzerinde oynayabileceğiniz oyun matı var. Oyun matı şu şekilde iki parça. Bu tarafı bahçe, diğer tarafı ise evin çeşitli bölümleri. Öncelikle size evi göstereyim. Şöyle alalım. Dediğim gibi ev bu şekilde katlanabiliyor arkadaşlar. Böyle taşıyabiliyorsunuz bunu. İki taraflı. Evin pencereleri şu şekilde açılıyor. Kapıları da açılıyor. Şu şekilde. Bununla oynayıp güzel vakit geçirebilirsiniz. Bebeklerin de kıyafetleri ve ayakkabıları kolaylıkla çıkabiliyor. İsterseniz birlikte eşyaları matın üzerine yerleştirelim. Yatak odasına yatağımızı yerleştirelim. Şu şekilde. Banyomuza klozetimizi yerleştirelim. Ayrıca klozetin kapağı bu şekilde açılıp kapanıyor arkadaşlar. Sonra küvetimizi koyalım. Küvetin içerisinde küçük bir civciv var. Yatak odamıza dolabımızı yerleştirdik. Aynamız. Bu da boy aynası galiba. Bu şekilde arkadaşlar. Bebeklerle keyifli vakit geçirebilirsiniz. Şöyle. Daha sonra bunları evin içine de yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde. Böyle. Burası da yatak odası olsun. Ya da burası olsun.
Aynasını buraya koyabiliriz. Dolabını da şöyle bırakalım. Şöyle koyabiliriz. Biz bu oyuncağı çok sevdik. Bir de şöyle size dışarıdan göstereyim. Böyle. Siz de bu oyuncaktan edinip keyifli vakit geçirebilirsiniz. Unutmadan bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.